Video ile birlikte atış hareketi üzerine konuşmaya başlıyoruz. İlk olarak şöyle diyelim, atış hareketi derken neyi kastediyoruz onu söyleyelim. Atış hareketi derken aslında temelde bir ilk hızı olan ve yer çekimi etkisinde, yer çekimi ivmesi etkisinde hareket eden bir hareketlinin hareketini inceliyor olacağız basitçe. Kastettiğimiz şey bu. Bunu isterseniz yazalım. Atış hareketiyle neyi kastettiğimiz belli olsun. Atış hareketi derken ilk hızdan bahsediyor olacağız. Bir de nedir? Yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesi etkisi altında bir hareket olacak. Tabii böyle bir hareketi neden inceliyoruz? Çünkü birçok hareket tipini anlamakta bize yardımcı olacak. Örneğin topa vurduk, attık, bir şey yaptık ya da bir mermi atılması vesaire. Bu tarz şeyler, durumlar ne diyelim? Atış hareketi kapsamında inceleniyor olacak. Bu şekilde anlıyor olacağız. Tabii bu atış hareketini incelerken idealize model kullanıyor olacağız aslında. İdealize modelden kastım bazı şeyleri ihmal ediyor olacağız. Neleri ihmal ediyoruz? Mesela hava direnci etkisini genel olarak ihmal edeceğiz. Hava direnci etkisi ya da dünyanın eğikliği ve dönmesi, dünyanın eğikliği ve dönmesini ihmal ediyor olacağız. Bunun etkisini daha doğrusu. Bunları ihmal edeceğiz ya da ne diyelim yer çekimi ivmesinin değişkenliğini ihmal ediyor olacağız. Yer çekimi ivmesi değişkenliği vesaire bu tarz şeyleri ihmal ediyor olacağız. Dolayısıyla idealize bir model kullanıyor olacağız. Konuyu birazcık basitçe anlayabilelim, çok karmaşıklaştırmadan. Amacımız bu olacak. Tabii ki bu şeyleri ihmal ediyor olmak kimi durumları da bize kaybettiriyor. Ne diyelim, onları inceleyemiyoruz çünkü anlamsız oluyor. Örneğin ne diyelim, bir kayakla atlama yapan bir sporcunun hareketini hava direnci olmadan incelemek anlamsız olur. Çünkü hava direnci o durumda oldukça etkili olacaktır. Ya da ne diyebiliriz? Uzun menzilli bir roketin hareketini incelerken dünyanın eğikliğini hesaba katmamak çok büyük hata yapmamıza neden olur. İleride bunların da hesaba katıldığı durumları da inceliyor olacağız. Ancak şimdi konuyu basitçe bir anlamaya çalışalım. Sadece bir ilk hızı olan ve yerçekimi ivmesi etkisi altında hareket eden bir hareketin hareketini incelemeye çalışalım. Şimdi tabii ki yerçekimi ivmesi dedik. Yerçekimi ivmesi üzerine daha önce biraz konuşmuştuk. Bunu G ile gösteriyorduk ve değerini yaklaşık olarak sabit kabul ediyorduk. Tabii ki değişimini göz önüne almıyoruz ufak tefek ve dolayısıyla sabit kabul ediyoruz. 9,80 metre bölü saniye kare olacaktır yerçekimi ivmesi. Büyüklük olarak biliyoruz ki bunun nasıl hesaplanacağını vesaireyi de anlatmıştık zaten. Dolayısıyla bu rakam bize tanıdık geliyor olmalı. Şimdi bu tabii ki yer çekimi ivmesinin büyüklüğü aslına bakarsanız böyle G eşittir diye yazdığımızda bu şekilde büyüklüğünü söylemiş oluyorduk değil mi? Ancak örneğin şöyle bir hareketi inceliyorsak biz böyle bir ilk hızı olan ve şöyle sarı bir rota üzerinde ne diyelim hareket eden bir hareketin ve yer çekimi ivmesi etkisi altında hareket eden bir hareketini inceliyorsak bu hareketi incelerken koordinat sistemlerini kullanıyor olacağız. Tabii ki X ve Y eksenleri boyunca bu hareketi inceliyor olacağız.
Ve burada da eğer ki bu koordinat sistemimizi böyle pozitif yön yukarıda, negatif yön aşağıda olacak şekilde kurgularsak yer çekimi ivmesinin etkisini de şu şekilde gösteriyor olacağız. Yani böyle bir hareketin ivmesini A ile gösterirsek, A vektörü ile gösterirsek bu A vektörü öyle bir vektör olacaktır ki bunun Y bileşeni eksi G kadar, yani eksi 9,80, X bileşeni de 0 olacaktır. Yer çekimi ivmesini olaya böyle dahil ediyor olacağız. Yani eksi olacak burası. Eksi işareti koyuyor olacağız. Neden? Çünkü oryantasyonumuzdan kaynaklanıyor. Negatif yönü aşağıyı negatif yön olarak aldık. Dolayısıyla bu şekilde olaya adapte ediyor olacağız. Bir de şunu söyleyelim. Bu atış hareketlerini her zaman iki boyutta inceliyor olacağız. Yani Y ve X eksenleri kullanacağız. Bunu neden böyle yapıyoruz? Çünkü yer çekimi ivmesi diyelim, yer çekiminin etkisi her zaman aşağı doğru ve ne diyelim üçüncü boyutu dahil edecek bir etki yapmıyor bize. Dolayısıyla bu ilk hız vektörünü içerisinde barındıran düzlemi düşündüğümüz zaman bu bize yetiyor, buradaki hareketi düşünmek yetiyor atış hareketini incelemek için. Dolayısıyla üçüncü üç boyutta incelememize gerek olmuyor. Yer çekimi ivmesini bu hareket boyunca sabit kabul ediyoruz. Sabit olduğunu düşüneceğiz ve dolayısıyla böyle bir hareketi incelerken ki diyelim temel çıkış noktamız, bu mantığındaki temel çıkış noktamız şu olacak. X ve Y eksenlerindeki hareketleri ayrı ayrı inceliyor olacağız. Ayrı ayrı göreceğiz bunu. Ayrı ayrı incele. Bu aslında temel bir cümle. Yani bu olayın mantığıyla ilgili temel bir cümle. Çünkü bu hareketli yer çekimi ivmesi sabit olduğuna göre bakın hem x bileşeni sabit hem y bileşeni sabit. Dolayısıyla x ve y doğruları boyunca, eksenleri boyunca sabit ivmeli doğrusal hareket yapıyor olacak aslında ki biz bu sabit ivmeli doğrusal hareketi daha önce incelemiştik ve bu harekete ilişkin eşitliklerimizi biliyoruz. Biliyor olmamız lazım. Hatırlamıyorsak ilgili videoya dönüp bakalım diyoruz. Ve bu eşitlikleri kullanıyor olacağız. İki eksende ayrı ayrı bu eşitlikleri kullanıp bazı atış hareketine özgü eşitlikler elde ediyor olacağız. Şimdi bu işi yapalım. Bunu biraz daha detaylı incelemeye çalışalım. İlk olarak konuyu x ekseninde incelemeye çalışalım. X ekseninde incelersek ne demiştik? İvmemizin sadece y bileşeni var ve eksi g kadar. X bileşeni ise ivmenin sıfırdı hatırlıyorsak. Dolayısıyla ax eşittir 0 ve bu eksen boyunca sabit ivmeli doğrusal hareket yapıyor. Ama ivmesi de sıfırmış. Peki biz şu eşitliği hatırlıyoruz değil mi? Sabit ivmeli doğrusal eşitlik, doğrusal hareketteki bu eşitliği hatırlıyoruz. Neydi? İlk hız artı ivme çarpı zaman son hıza ya da t'ninci andaki hıza eşit oluyordu. Dolayısıyla burada ivme sıfırsa şu terim sıfıra eşit olacaktır ve Vx eşittir V0x buluruz.
Bu bizim ilk eşitliğimiz olacak. Dolayısıyla herhangi bir t'ninci anındaki t anındaki hız ilk hıza eşit. Yani bu ne demek? X ekseni boyunca bu hareketli sabit bir hızla hareket ediyor demek. Burada da onu görüyoruz değil mi? Bakın x ekseni boyunca atıyorum bunun hızı ilk hızı v0 ise ve bunun ilk hızının ilk bileşeni diye y x bileşeni diyelim. V0x ise bu v0x hareket boyunca sabit kalacaktır. 3 ise değeri her saniye 3 değil mi? Sabit, değişmiyor. Burada bunu bulmuş oluyoruz. Ve ikinci eşitliğimizi kullanalım. İkinci eşitliğimiz de konumu ifade ediyordu. Konumu bulabileceğimiz bir eşitlik hatırlarsak sabit ivmeli doğrusal hareketi. Son konum eşittir ilk konum artı ilk hız çarpı zaman artı 1 bölü 2 çarpı ivme çarpı zamanın karesi. Böyle bir eşitlik vardı. Burada her şeyi yerine yazacak olursak eğer ne olacaktır? Buradaki V0x çarpı t aynen kalacak. Ancak burası ivme 0 olduğu için bu eşitlik kaybolacak. Ve eşitliğimizi son olarak nasıl yazabiliyor olacağız? Son konum eşittir İlk konum artı V0x çarpı t. Yani son konum eşittir ilk konum artı ilk hızın x bileşeni çarpı zaman. Bu şekilde eşitliklerimizi yazmış oluyoruz. Şimdi de y ekseni için bu eşitlikleri yazmaya çalışalım. Ne diyelim? İvmemizin y bileşeni ki sadece bu bileşeni var. Eksi g büyüklüğünde. Eksi 9,80 diyebiliriz yaklaşık olarak. Eşitliklerimizi yazacak olursak yine buradaki şu eşitliği kullanacak olursak basitçe ilk hızın y bileşeni eşittir. Ne yazabiliriz? V0y eksi g çarpı t yazabiliriz değil mi? Yani burada ay olacak. Ay de eksi g'ye eşit. Zaman değil mi? Eksi g yazıyorum ay yerine. Eksi g çarpı t olacak burada. Burada da ilk hızın y bileşeni olacak. Dolayısıyla buradan neyi fark ediyoruz? Gördüğünüz gibi bunu da böyle kare içine ya da dikdörtgen içine alalım. Burada fark ettiğimiz şey de ilk hızın y bileşeni aslında eksi g ivmesi altında hareket ediyor. Bu şekilde değişiyor. Dolayısıyla şuraya kadar azalacak hız ve buradan sonra da ters yönde artacak. Bu anlama geliyor. Peki konumunu yazalım y için yine. Y eşittir y0 artı, yani şuradaki ifadenin y eksenine adapte edilmiş halini yazıyorum. V0 y çarpı t artı 1 bölü 2 yine ay çarpı t'nin karesi olacaktır. Burada her şeyi yerine yazacak olursak y eşittir y0 artı v0 y çarpı t artı, artı demeyelim artık. Ay yerine çünkü eksi g yazıyoruz. 1 bölü 2 gt kare olacaktır. Bu da bize y ekseninde konumu veren eşitlik olacaktır. Basitçe aslına bakarsanız bu 4 tane eşitliği kullanacağız ve atış hareketine ilişkin problemleri çözebiliyor olacağız bu 4 eşitliği kullandığımız zaman. Burada biraz daha detay konuşalım aslına bakarsanız. Farklı şeyler de yapabiliyor olacağız. Burada mesela genel olarak şunu söyleyelim. T eşittir 0'da T eşittir 0'da x0 eşittir y0, bu da eşittir 0 olarak alınır. Dolayısıyla burada ne yapıyor olacağız? Burada bu koordinat sistemimizi öyle kurgulayacağız ki x0 ve y0 t eşittir 0 anında 0 noktası olsun. Yani orijini buna göre oturtacağız genel olarak. Dolayısıyla işimiz daha da kolaylaşacak. Buradaki y0'ı ve x0'ı da 0 aldığımızı düşünürsek eşitlikler daha da basitleşecek. Ve burada şunu da söyleyelim. Eğer şu açıyı düşünürsek, şu açı alfa ise, ya da şöyle göstereyim. Bu açı alfa ise ne yazabiliriz? Burada V0 cinsinden yazabiliriz değil mi? V0y'yi ve V0x'i. Ve şöyle diyebiliriz burada. V0x eşittir. Tabii ki basit trigonometri zaten. V0 yani şu vektörün büyüklüğü çarpı kosinüs alfa olacaktır. V0y de ne eşit olacaktır? V0 çarpı sinüs alfa olacaktır. Hatta buna alfa 0 diyelim. İlk hızın açısı olduğunu belirtmek için. Ve tabii ki burada istersek buradan çıkan sonuçları şurada yerine yazabiliriz. Yani burada V0x gördüğümüz yere V0 çarpı kosinüs alfa yazabiliriz. Ya da V0y gördüğümüz yere de V0 çarpı sinüs alfa yazabiliriz. Bunu da yapabiliriz. Burada isterseniz üşenmeyip yerine de yazsak mı? Görünüm olarak aklımızda bulunsun çünkü. Yazalım hadi. Bir antrenman da yapmış oluruz. Kötü olmaz diye düşünüyorum. Şunları yazabiliriz. Mesela x eşittir, x eşittir. Tabii ki bu y0'ı ve x0'ı da 0 aldığımızı düşünürsek eğer ne olacaktır? Bunu da 0 alıyoruz zaten. Genel olarak eşitliğimiz v0 çarpı kosinüs alfa 0 çarpı t olacaktır. Değil mi? Şöyle parantez içinde yazalım bunu da. Ve ne diyelim? Y için ne yazacağız? Y de mesela şuraya da 0 diyoruz. V0y'ye de şunu yazıyoruz. Dolayısıyla V0 çarpı sinüs alfa 0 çarpı t eksi 1 bölü 2 g t kare olacaktır. Vx ne olacaktır? Vx de yine V0 çarpı kosinüs alfa 0 olacaktır.
Ve Vy'de ne olacaktır? V0 çarpı sinüs alfa 0 eksi g çarpı t olacaktır. Basitçe şurada yerine yazdım her şeyi, bir şey yapmadım. Dolayısıyla aslında genel olarak şu görünümü de kullanabiliriz, değil mi? Genel olarak bu şekilde kurgumuzu yaptığımız zaman böyle bir görünümde kullanabiliriz. Tabii burada şunu söyleyelim. Şurayı temizleyelim bir saniye. Son olarak bir iki bir şey daha söylüyor olacağız. Burada şunu söyleyelim. Bu eşitliklerden yararlanarak aslına bakarsanız ihtiyacımız olan her bilgiye, birçok bilgiye ulaşabiliriz. Mesela herhangi bir t anında bu cismin orijinden olan uzaklığını bulmak istersek ne yapmamız gerekir basitçe? Buna r dersek eğer kök içerisinde x kare artı y kare, yani son konumların karelerinin köklerini alırsak, karelerini toplayıp kökünü alırsak herhangi bir anda atıyorum orijinden olan uzaklığı yani r'yi bulmuş oluruz. Böyle bir şey sorulursa mesela. Ya da sürati ne şekilde bulabiliriz? Sürat derken neyi kastediyoruz? Herhangi bir anda mesela hız vektörünün büyüklüğünü. Hız vektörünün büyüklüğü neye eşit olacaktır? Yine bileşenlerin karelerinin toplamına eşit olacaktır. Herhangi karelerin toplamının kareköküne eşit olacaktır. Herhangi bir anda bu sürat. Bu da ne diyelim? Herhangi bir anda orijinden olan uzaklık diyelim. Orijinden olan uzaklık ya da orijine olan uzaklık diyebiliriz. Bunları bulabiliyor olacağız. Tabii ki hızın yönünü bir açıyla tarif etmemiz gerekecek olursa eğer, tanjant alfanın herhangi bir anda şu açıya alfa dersek eğer, tanjant alfanın Vy bölü Vx'e eşit olduğunu, değil mi? Zaten basitçe görebiliriz bunu. Burası bölü burası. Vy bölü Vx'e eşit olduğunu biliyor olacağız ve bu açıyı buradan bulabiliyor olacağız istersek. Açıda, dolayısıyla bu açıyı bulursak hani şu vektörün yönüne ilişkin kesin bir bilgi ifade etmiş oluruz. Ya da diyelim ki herhangi şöyle bir şey de yapabiliriz. Cismin izlediği rota, yani şu sarı eğrinin aslında bunun da nasıl bir fonksiyonla ifade edilebileceğini bulabiliriz aslında. Bunu da bir detay olarak söyleyelim. Bunu nasıl bulabiliriz? Bunu şöyle yapabiliriz bakın. Şuradaki eşitliği kullanarak şu eşitlikten t'yi çekecek olursanız t eşittir mesela ne olacaktır? X bölü v0 çarpı kosinüs alfa 0 olacaktır. Buradaki şeyi de getirip şurada bir aşağıdakinde yerine yazarsanız eğer bulacağınız şey aslına bakarsanız y eşittir. Y eşittir. Nasıl bir şey bulacağız? Bir dakika.
Tanjant yazalım direkt, değil mi? Yani hızlıca yazayım. Şimdi uzun uzun yapmayayım. Zaten yerine koyuyoruz. Bir şey yaptığımız yok. Tanjant alfa 0 çarpı x eksi g bölü 2 çarpı v 0'ın karesi çarpı cos kare alfa 0 çarpı x kare gibi tuhaf bir fonksiyon buluyoruz. Bu da aslına bakarsanız bu eğrinin denklemi olmuş olur x'e bağlı olarak. Y ve x cinsinden bu eğrinin denklemini yazmış oluruz. Aslında tabii ki bunun hani böyle bu formülü bulması, ya bu ezberleme falan gerek yok. Yani nasıl bulunduğunu zaten biliyoruz. Ve önemli olan bu ifadenin de formu. Mesela şurayı herhangi bir, burası sabit bir şey olacaktır değil mi? Tanjant alfa 0 çünkü. Eğer mesela burayı atıyorum b gibi bir sayı, şurayı da c gibi bir sayı olduğunu düşünürseniz bu da sabit çünkü. Aslında bu ifade bx eksi, yani y eşittir bx eksi c çarpı x'in karesi şeklinde bir ifade ki bunu da biliyoruz ki zaten böyle fonksiyonlar da paraboldür değil mi? Yani böyle aşağı bakar değil mi? Şurası eksi olduğu için aşağı bakan şöyle bir paraboldür. Dolayısıyla bakın zaten böyle bir rotayı ifade edebilir diyoruz. Yani bunu da görüyoruz. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda bu konuyla ilgili birkaç tane örnek yapalım ve konunun uygulanışını görmeye çalışalım.